Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. O anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
29 Ekim 1923. O büyük gün savaşlarla, mücadeleyle geçen bir devrin sonuymuş gibi görünse de Mustafa Kemal Atatürk için mücadele daha yeni başlıyordu ve bu kez sonsuza kadar sürecekti. Çünkü bu aydınlanma mücadelesiydi. Dünyada her şey için, uygarlık için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdi ve ilim herkes tarafından ulaşılabilir olmalıydı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.